ben Tuğba Sun. Uzunca bir aradan sonra tekrar günaydınlar. Evet, e, dolu dolu, bazen hüzünlü, bazen e, mutlu, belki de sarsıcı e, anılarla neredeyse bir yılı geride bırakmaya az kaldı. Geldik iki bin yirmi üç Aralık ayına. Evet, e, Aralık ayında yine önemli gündemler var. Hatta iki bin yirmi dördü de böyle bugün biraz sizlerle konuşabiliriz. on üç Aralık tarihinde yirmi derece Yay burcunda gerçekleşecek, e, bir yeni ayımız var. Daha sonrasında da, e, yılı Yengeç dolunayıyla kapatıyoruz iki bin yirmi üç yılını. E, açıkçası böyle hani uzun süredir de, e, çıkıp yayın da yapmıyorum, video da paylaşmıyorum. E, ne anlatacağımı ben de, e, şaşırıyorum. Günaydınlar, e, hoş geldiniz. E, birazcık bizleri, bakın iki bin yirmi iki yılı bitmeden, e, yazdığım story dün de, e, paylaştım Reels olarak. iki bin yirmi üç yılı iki bin yirmi iki yılını aratacak türdendi diye bunu çok net, e, söylüyordum. Astroloji, bakın felaket tellallığı yapmıyoruz. Astrolojiyi şöyle düşünebilirsiniz. Matematiksel değerlerle çalışan, e, sistem döngülerle çalışıyor, e, sevgili dostlar. Realitede böyle. E, kendi hayatlarınıza da bakınız. iki bin dört Ekim, iki bin beş yıllarınıza bakınız. E, her on sekiz on dokuz yılda bir, e, hayatınızda aynı döngüleri yaşayabilirsiniz. E, şimdi dünya genelinde iki bin yirmi dört yılında gerçekten global anlamda, bakın sadece bizim ülkemiz için değil, e, global anlamda biraz bizi hayrete düşürebilecek, hani böyle, e, tasavvufta dediğimiz gibi zihin ve kalbi birlemekte zorlanabileceğimiz, içsel huzurumuza odaklanmakta belki de zorlanabileceğimiz, e, olaylarla karşılaşmamız an meselesidir diye düşünüyorum. Zaten hani dünyada yaşanılan gerçeklere sırtımızı dönemiyoruz sevgili dostlar. E, şu anda birçok yer, söylemeye gerek yok, ateş alanına dönmüş durumda. E, ama yaklaşık, e, Ekinoks videomuzu da lütfen buyurun dinleyin. E, bu yıl içinde YouTube'da açtığım birçok canlı yayında da söyledim. iki bin yirmi dört yılında, e, yine bir pandemi senaryosuyla bakın karşılaşabiliriz. yüzde yüz kapanırız diye bir iddiada bulunamam. Ama bir yine bir pandemi senaryosu önümüze konulabilir. E, eczanelerde birçok ilacı bulamıyoruz. Benim bundan bir ay önce, e, zatürreye geçirdiğim için daha önceden aradığım bir antibiyotiği çok, e, kullandığım, e, toplatıldı, toplanıldı dediğinde ha, tamam, astrolojik olarak döngüleri de takip ediyorum. Eczacıma onu dedim, evet yeni bir şey geliyor o zaman. Daha önce de zatürre aşılarının toplatıldığı gibi. Herkes bireysel olarak lütfen tedbirlerini alsın. Astrolojiyi ve bu konuştuklarımızı moral bozmak, e, ya da felaket tellallığı olarak lütfen, e, algılamayın. Bunu ilk başta belirtmek isterim sizlere.
E, sadece önlemlerinizi alınız. Evet, olacak olan olacaktır. Kader muhakkak mutlak, e, surette var. Bizim hani cüzi irademizle değiştireceklerimiz, bir de değiştiremeyeceklerimiz var. Kabul etmek zorunda olduklarımız. Ama şunu çok net söylemek istiyorum. Lütfen, e, enerjinin vitesinin çok yukarı yönlü olduğunun hem, e, finansal olarak, zaten bunları, e, konuşmak ne kadar doğru olacak bilmiyorum. E, herkesin artık çok önceki videolarda da söylediğim gibi alım gücü olan insanların bile artık seslerinin yükseleceği bir dönem. Hani, e, Allah herkesin yar ve yardımcısı olsun. Lütfen mental sağlığınızı, bakın çok ihtiyacımız olabilir. iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı yılları bizleri bireysel olarak da, e, ülkemiz genelinde de biraz sarsıcı etkileri içinde barındırabilir. Dünyayı yöneten liderler arasındaki fazlasıyla kızışmalar. E, hani Amerika'yı çokça konuşacağız. E, bunlarla ilgili artık, e, önümüzde hani sırtımızı dönemeyeceğimiz, aman bana ne diyemeyeceğimiz durumlar olabilir. Finansal göstergeler, e, süratle artık hani iki bin yirmi iki yılında, e, çok konuştuğumuz gibi artık tamamen, e, iki bin yirmi dört yılı içinde ekonomik depremi çok ciddi anlamda yaşıyor olacağız. Bakın teknolojik buluşlar, Plüto bir kovaya geçti biliyorsunuz. Ee, şimdi gerileme hareketindeydi. Artık ileri seyrinde, tekrar Plüto kova geçişinde teknolojik buluşlar bizler için çok önemli olacak. Hani elimizde dost mu yarattık, düşman mı yarattık dediğimiz yapay zekalar, e, belki birçok iş sektörünün, ki ben şu anda duyuyorum birçok konsoloslukta artık yapay zekala, e, başvurular kabul ediliyor ya da reddediliyor. Bakın insanların iş gücünün ellerinden alınması gibi durumlar ne olur? Bir kere işsizlik, e, çok, e, fazla bir şekilde artık dünya genelinde global anlamda hani isyan eden, ayaklananları görebiliriz. Çünkü işverenlerin ne yapacak? Hem iş yükünü hem giderlerini bu yapay zekalı yöntemler, e, ele geçirmiş olacak. Tabii ki bir işveren de bu tarafı tercih edecektir. Teknolojiye de sırtımızı dönemeyiz. İşten çıkarımlar, işsizliğin tavan yapması, e, buna da biraz artık hem, e, teknolojik buluşların sebep olması dünya genelinde çok ses getirebilir arkadaşlar. E, onun için ben kendi sınıfımda da söylüyorum astroloji, e, öğrencilerime ve hep çevremde de çok uzun zamandır söylüyorum. Bakın bilgiye yatırım yapın. Kendinizi geliştirmek zorundasınız. E, Ay Türkiye'nin nerede? İkizler'de yirmi dokuz derecede on ikinci evinde. E, bir yaya gidin ya. E, hayat bakışınızı, felsefenizi genişletin. Bilgiye, etik, ahlaklı, e, olmaya özen gösterelim hep beraber. Türk halkı olarak konuşuyorum şimdi.
Bilgi çok işimize yarayacak. Artık yerimizde saymak, öyle çok minimalist hayatlara doğru ilerliyoruz sevgili dostlar. Öyle koca koca büyük büyük hayatlar yedik, içtik. Ee, hani demiştim demek istemiyorum ama kendi hayatım için de bunu diyorum ki bunu öngörmüştün ama bak tersini yaptın. Artık ciddi anlamda sarsılmayla belki de uyanma zamanında olduğumuzun lütfen farkında olalım. Mental sağlığınızı, ruh sağlığınızı gerçekten çok önemli. Özellikle e, bu ülkemizden gözlemlenen ay tutulması yirmi sekiz Ekim'deki bakın çocuklarımızın sağlığı, bizlerin sağlığı, bakın yay yeni ayı geliyor. altı on iki aksı bir yengeç dolunayıyla yılı kapatacağız. Ee, salgın hastalık riskinin fazlasıyla yukarı yönlü olabileceği çocuklarımızı lütfen korumaya özen gösterelim. Özellikle bağışıklık sistemlerine dikkat edelim. Zaten Satürn Balık burcunda ruhsal olarak, mental olarak insanlığın biraz hayallerini yıkan gündemler olabileceğini bize çok net anlatmakta. Onun için e, kendimizi güçlü tutmak zorundayız. E dediğim gibi amacım sizleri korkutmak, daraltmak değil. Bakın Şubat, Mart, Nisan e, döngüleri de tekrar özellikle iki bin yirmi dört yılı Şubat, Mart, Nisan hem ülkemiz için bu gündemlerde biraz geçmiş yaşanmışlıklardan ders almak şart olacaktır diye düşünüyorum. E ne oldu şimdi? Deprem oldu değil mi? iki bin yirmi üç ne oldu işte? E bize iki bin yirmi ikiyi arattı mı? Çok acı bir bedel ödedik. Bakın doğal afetler, özellikle Ekinoks videomuzda da konuştuk. Durdurulamaz doğa olayları, doğanın dehşet verici hallerine şahitlik, tanıklık edebiliriz sevgili arkadaşlar. E şimdi deprem oldu, tedbirler alındı. E, bunları hep e, konuşuyoruz ama hep yerimizde sayıyoruz. Ne kadar tedbir aldık? Şimdi ne diyorum? Şubat, Mart, Nisan, yani iki bin yirmi dörtte bir kere dönüp ne yapacağız? iki bin yirmi üç yılında kendimiz bireysel olarak da hayatlarımızda yaşanmışlıklarımızdan ders aldık mı? Şimdi e, bunlara bakalım. Bunları işte niye konuşuyoruz? Tedbirli olmak adına e, konuşuyoruz. Birden fazla iki bin yirmi dört yılında e, zaten bizim astrolojik olarak kuruluş anı haritamızda e, bunu matematiksel değerlerle göz önünde görebiliyoruz. Birden fazla doğal afete açık bir kuruluş anı haritamız var. Şimdi iki bin yirmi dört yılı içinde de demek ki bunları yine deneyimleyebiliriz. Toprak güvenliğimiz, bütünlüğümüz çok daha fazlasıyla ortada olabilir ve ulusal harcamalar, hep videolarımda geçmiş dönem dinleyenler varsa içinizde bilir. Ee, ekonomik anlamda bir tekerin patlağı buradan da sebep olabilir sevgili dostlar. Beklemediğimiz bölgeler de gündemde olabilir. Hani böyle işte Ege'de olur, orada olur, burada olur soruyorsunuz D M'den de bununla ilgili gaybı Allah bilir. Ee, hani sonuçta ama beklemediğimiz bölgelerden de aa burada da hani e, fay mı vardı denilecek durumlar da olabilir. Birazcık e, Sevgili dostlar, e, bizi sarsıcı, uyandırıcı olaylar var diyelim. E, bu on sekiz aylık süreçte bakın hak, adalet konularını çok daha fazlasıyla tartışabiliriz diye düşünüyorum ben, e, önümüzdeki süreçte. E, hani elimizdekileri maddi manevi bakın elimizdekileri, e, koruma zamanındayız sevgili dostlar. E, maalesef, e, hastalıklarla ilgili de, e, yine böyle uzak doğudan bizi ne yaptılar? Korkuttular değil mi? iki bin on dokuz iki bin yirmi yıllarında pat diye sokakta düşen, bayılan insanları gördük, ölen insanları. Böyle birazcık, e, Memosiya eşliğinde Uranyen prensipte de bakınca hafızalarımızda yer eden, e, hani ölümcül, korkutucu, e, olaylar bakın servis edilebilir. E, seyahat kısıtlamaları, uçuş kısıtlamaları gündemde olabilir. E, bunu Eylül ayında da söylemiştim videoda. Eğitim sistemlerinde bakın bazı değişimler, e, tekrar gündemde olabilir. E, hani kısıtlama gibi de gündemlerimiz olabilir. Özellikle iki bin yirmi dörtte büyükbaş hayvanların telefine tanıklık olabiliriz. Atlar, hatta bu ay ortası itibariyle atlar, hani büyük dört ayaklı dediğimiz deve gibi geviş getiren hayvanların, e, telef edilmesi. Yani şimdi biz diyoruz ki ay hani Rabbim bizi acı koru. E, yani her yaratılmış bir canlının haritası var. Onların da haritalarında bir şiron var. Yara aldığınız yerden, verdiğiniz yerden yara alırsınız. Biz hiçbir şeye merhamet etmiyoruz. Son sürat böyle hep bana Rabbena. Bakın Uranüs Boğa burcunda hep söylüyorum. Uyuyan insanlığı uyandırmak için, e, böyle çalar saate basıyor durumda. Ee, Aralık, e, ayı biraz girişimiz, bugün ilk iş günündeyiz. Krizlere açık, agresyona açık bir haftaya giriş yapıyoruz. Hayatımızda güç savaşları çok aktif olabilir sevgili dostlar. Özellikle altı yedi Aralık tarihinde savaşkan bir enerjinin içindeyiz. Hem dünya genelinde daha çok böyle, e, üzücü sahnelere de üzgünüm ama tanıklık edebiliriz. E, savaşkan bir enerji aktifleşebilir. Açıkçası bakın her birimiz hani böyle, e, belki çok kibardık, çok naiftik, çok narindik, aman ağzımın tadı kaçmasın diye hayatımızda e, biraz cesaretli olmaktan, gözü kara olmaktan açıkçası korkmayabiliriz. E, savaşçı bir ruh enerjisinin içinde olabiliriz sevgili dostlar. Hani bu böyle üzerimizde gerginlikler, kısıtlamalar hissedebiliriz. Fakat, e, gölge yanıyla lütfen hırsa çekinmeyin. Bakın kalp sağlığı, enfeksiyonel hastalıklar, e, ateşli döngülerimiz olabilir. Ruhsal olarak da bedensel olarak ateşlenmesek de ruhsal olarak çok ateşli bir doğada olabiliriz. E bu kadar, e, ateş elementi konuşuyorsak o zaman ne yapalım? Suyla temas edelim. Bol sıvı tüketmeye özen gösterin. E, sı-, sıvılarla, suyla gidin bir, e, ılık duş alın. E, evet, cesaretli olan her zaman diyoruz ya, hayatta kazanabilir ancak kontrolü kaybetmemek şart.
E, bu hafta mesela önemli işler ve görüşmeler için e, Cuma günü e, ayın Spika'yla bir etkileşimi olacak. Ama Spika'nın sonu biraz hazindir sevgili dostlar. E, Michael Jackson'ın e, yıldızı diye e, adlandırır birçok hocamız. Bakın e, sonu hüzünlüdür kendisinin. Şimdi Spika ile hayatımızda bir şeyleri e, tezahür ettirebiliriz şanslı anlamda ama attığımız adımların içinde hırs olmasın. Umulmadık mucizeler, fırsatlar bizimle olabilir. Çünkü Merkür Jüpiter arasında da olumlu bir etkileşim olacak. Özellikle sarı, salı, sekiz Aralık günü bizi fazlasıyla destekliyor. Ama dünyevi plandaki işlerimize adım atarken şanslı fırsatlarla karşılaşabileceğimizi de düşünürken lütfen e, kimseyle aramızda kötü karma yaratmayalım. Çünkü ayın da Güney Ay düğümüyle aynı zamanda bir kavuşum enerjisi olacak. E, karmik hesaplaşmalar, helalleşme gibi durumlar da bu hayatımızda bu hafta genelinde de yaşayabiliriz. E, aynı zamanda bakın korumalarımız da düşük olacak. Çünkü yeni ay fazına doğru ilerliyoruz. on üç Aralık'ta da yeni ay enerjisi olacak. E, şu, e, Yay burcunda bir yeni ayımız var. Evet, e, hayatımıza neşe, keyif getirebilir. Kimimiz e, hani uzaklara açılabilir, seyahatler başlayabilir. E, çarşamba gününden sonra artık Neptün de ileri doğru hareketinde olacak. Hayallerimizi idealize etmek ama gerçekten ayaklarımızın yere sağlam basacağı hayaller olmasına dikkat edelim. Hani bak gözlüklerimizi çıkartalım. E, ben bu hafta geneli için çıkarttım ki benim hayatımda da e, hayallerim, daha önceden yapmak istediğim planlarıma adım atış olacak bu. Tam da dördüncü evinde Neptün derecemin e, çok yakın temas ettiği bir derecede gerçekleşiyor. Bakın bireysel olarak harita vaadini, vaadinde varsa muhakkak ki hayat bir şekilde önünüze kapı açar, bunu yaşamayı size nasip eder. Unutmayın, hiçbir doğum haritası da e, kusurlu değildir sevgili dostlar. Astrolojide öğrenin. Şimdi kaldığım yerden devam ediyorum. Yaşam alanlarımızın bakın bu hafta biraz stresli olabiliriz ya, dengelemek adına ben ne yapıyorum? E, mutlaka haftada iki üç gün banyo e, suyuma e, bittikten sonra duş suyuma sirke ilave ediyorum. Sirkeli suyla enerji alanımı dengelemek için e, çocuklarımı da kendimi de bu şekilde koruyorum. Evde bol bol üzerlik ve e, adaçayı tütsüsü kullanıyorum. E, ve bu hafta bakın e, temizlik suyuma da mutlaka cam suyuma, yer suyuma e, evimizde e, küçük dostumuz da olduğu için e, sevimli bir arkadaşımız, hem onun sağlığı için de bazen çocuklar ayakkabıyla eve giriş yapabiliyor. Sirkeli suyu mutlaka ben her e, yer silme suyuma otomatik robotumun da içine dökülüdür. Mutlaka bu hafta sirkeli suyu evlerinizde bireysel olarak kendi bener, e, enerji bedenleriniz adına kullanabilirsiniz. Çünkü çarşambadan sonra unutmayın, e, bedensel e, olarak ay bizim haritalarımızdaki ikinci korumamızdır. E, ayın ışığı olmaz değil mi yeni ay fazında? E, ayın birazcık bağışıklıklarımızın, korumalarımızın da düşük olacağı bir zamanda olduğumuz için e, bu haftada Agresyona çok fazla çekilebileceğimiz için hırslı insanlarla, bakın benim için doğru olan her şey mübahtır anlayışında hani böyle kalleşçe arkadan vurabilecek durumlarla karşılaşabiliriz. Lütfen dikkatli olun. O zaman e, kendi enerji alanlarımızı korumaya özen gösterelim. Ayrıca bolluk ve bereket çalışmaları için de biz e, bunu da yaptığımız e, çalışmalarda paçuli yağı. Bakın paçuli yağını kullanabilirsiniz. Aktarlarda satılıyor. Buhardanlık olarak da bunun e, tütsüsünü de e, kullanabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum sevgili Makbuleciğim. Bekliyorum seni. E, bu akşam e, sevgili dostum Makbule Çatal'la birlikte olacağız inşallah. E, belki onunla da yayın açarız. Bunu da e, lütfen kıymetli olacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki her zamanki gibi ne diyoruz? Az sadaka büyük belayı def eder. Lütfen sadaka e, verelim. Yani bizler için kıymetli olur diye düşünüyorum ekstra olarak da. E, hayatımızdaki bugün de dahil lütfen otoriter figürlerle e, çatışmamaya özen gösterelim. Ayrıca bakın teknolojik aletlerimizde de bazı sorunlar, bozulmalar e, olabilir. Özellikle Öner Döşer hocamı da takip ediyorsanız güneş aktiviteleriyle ilgili sık sık hem bize derslerimizde hem de e, YouTube'da açtığı canlı yayınlarda da bahseder. Ne kadar etkili olduğunu e, oradan daha detaylı, daha böyle e, işin üstadından onu da dinleyebilirsiniz. E, açıkçası elektronik aletlerimizde de e, bozulmalar olabilir ki Merkür'ün S pozisyonunda, duran pozisyonunda da bir yeni ay var bizleri bekleyen. E, elektronik aletlerimizi ne yapalım? Yedekleyelim. Bunları da ihmal etmeyelim sevgili dostlar. Yeni başlangıçlar için e, açıkçası bugünü pek değerlendirmeyelim derim. Salı günü sezgilerimize güvenmeyi ihmal etmeyelim. Bireysel işlerimiz adına salı gününü rahatlıkla değerlendirebiliriz. Fakat dediğim gibi çarşambadan sonra e, biraz savaşçı enerjimiz aktif oluyor. Hepimize kolaylıklar diliyorum. E, sabırlar diliyorum sevgili dostlar. E, gereksiz cesarete düşmeyin. E, kendimizi bireysel olarak çok daha başkalarını düşünmeden ön plana alırsak birazcık bakın daha sonrasında Antares sabit yıldızı var. Antares savaşı başlatır. Daha sonrasında dünya planındaki işlerimizde biz acımasız davranırsak birazcık sistem de bize acımasız davranabilir. E, dünya planındaki işlerimiz karışabilir. Hırs ve hızla adım atacağımız her olayın bize geri dönüşü sonrasında biraz yıkıcı olabilir sevgili dostlar. Haset, fesat enerjisinde olursak çok net söyleyeyim sonu yıkım olur. Bunu böyle eklemek istiyorum. Ee, unutmayın çünkü hayat başta da söylediğim gibi döngülerden ibarettir. Sistem böyle kurulmuştur. Ne de kötülük edersen kötülük bulur. Seni başka bir surette gelip bulabilme e, riski yüksektir. Niye böyle üzerine basa basa uyarıyorum? Çünkü iki bin yirmi üç yılını fazlasıyla entrikalarla kapatma e, ihtimalimiz yüksek. E, cemiyet ilişkilerini görüyorsunuz. E, fenomenlerin ilişkilerini görüyorsunuz. Bakıyorsunuz yedi milyon iki milyon takipçisi var.
Tekrar dönün videonun başına. Ay yirmi dokuz derece ikizler halkından ne bekliyoruz? Dediğim gibi yaya gitmek zorundayız. Bilgiyle genişlemek zorundayız. Kendimizi geliştirmek zorundayız. Ee, böyle biz prim verirsek böyle olur işte sonu. O yüzden ayılma, aydınlanma dönemindeyiz. Ee, birazcık kalburüstü sınıfında dejenerasyon, büyük yozlaşmanın, e, bunu iki bin yirmi üçü ilk girdiğimiz zaman yazdığım gibi ahlaksızlığın, yozlaşmanın tavan yaptığı bir, e, Türkiye'de yaşıyoruz. O yüzden ayılmak, uyanmak, aydınlanmak zorundayız sevgili dostlar. E, harcamalar artabilir. Lüks tüketim mallarına, vergilere, e, ciddi, e, parasal konularda, e, zamlar gelebilir. E, daha önce de söylediğim gibi hayır kuruluşları gibi bağışlarımızı verdiğimiz yerlerde de sorgulamalar olabilir. E, bu yeni ay güzel ama sendikaların, hastanelerin altı on iki aksı bakın. E, sendikaların biraz daha, e, masalara sert yumruklarını vurabilecekleri, aynı zamanda grevlerin, seslerin de yükselebileceği bir Türkiye var. Özellikle aralığın on üçünden sonra. Biraz sesler, e, yükselebilir. Grevler, hastaneler, hizmet aldığımız hastaneler gibi kurumlarda bazı aksaklıklar da yaşanabilir. E, dediğim gibi, e, hani biraz entrikalarla kapatabiliriz. Aldatma, skandallar, ahlaki yozlaşmanın tavan yapabileceği bir zaman, sahte daha çok gurular, mehdiler, inanç savaşları üzerinden yürütülen bakın din savaşları, üzgünüm ama iki bin yirmi dört yılında yaşanabilir. E, lütfen dediğim gibi birçok videoda Ekinoksta da konuştuğumuz gibi, e, salgın hastalık riskimiz çok yüksek, e, sevgili dostlar. E, iki bin yirmi üçte de e, bulursanız da bana da dinleyenler denk gelirse lütfen kısa kesitler alıp, çünkü çok video var, bakıyorum şimdi dünden beri hangisinde konuşmuştum diye. Tekrar söylüyorum, Uzak Doğu, e, hani Çin gibi pilot ülke değil mi burası zaten? E, yine ürkütücü bir hastalık özellikle, e, iki bin yirmi dördün ilk aylarında önümüze konulabilir diye düşünüyorum. Ve yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi üç tarihinden sonra da umuyorum, e, nükleer santrallerle ilgili, e, konular, nükleer silah kullanımı gibi gündemler olmaz. E, bizim ülkemizde bakın boğazlar çok önemli olacak. Özellikle iki bin yirmi dördün, e, hani, e, içinde bol bol konuşabiliriz. Özellikle burada hani bazı gündemler, deniz canlılarını ilgilendiren, bakın, e, bazı durumlar, balıkçılıkla ilgili alınacak yeni yasalar, e, bu sektörün de etkilenmesi gibi durumlar. Çünkü sudan gelebilecek, bulaşabilecek salgın hastalık riskimiz, e, fazlasıyla olabilir. Hani tüm dünya üzerinde de deniz canlılarını, e, etkileyebilecek üzücü durumlar olabilir. Ve lütfen artık hani çok konuştuk yaz aylarından beri, içme sularını lütfen kaynatıp da kullanalım. Bunu da unutmayın. Aa, gerekirse de arıtma takılsa keşke her binanın, e, girişine. Çünkü böyle belediyelerin de sorgulanması gibi, e, burada da gündemler fazlasıyla, e, olabilir sevgili dostlar. Bu hafta, e, genelinde kendinizi, enerji alanlarınızı lütfen koruyunuz. Savaşkan enerjiye çekilmeyiniz. Özellikle kalp, damar, e, hastalıkları olanlarda tedbirli olsunlar. Evet, yirmi bir dakika olmuş. bir iki dakikalık bir video açayım. Çoktandır açmıyorum. Şu üzerimdeki, e, stresi, heyecanı atayım diye geldim. Yine yirmi bir dakika konuştum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Var mıdır sormak istedikleriniz? E, teşekkür ediyorum. Sizin de kulaklarınıza sağlık diyorum dinlediğiniz için. E, tekrar bakın, ben bu ilmi çok sevdim. E, korkutmak değil amaç. Sadece farkındalıklar katmak. E, o yüzden, e, birazcık e, ruhsal skalamızı, mental sağlığımızı da önemseyerek yükseltmek zorundayız. E, olmuş olan şey olacak olan şeyden daha hayırlıdır derler ya. İnşallah hakkımızda hayırlı, güzel günler olsun. Ama insanlık alemi uyumaya devam ettiği sürece, hep bana Rabbena dediği sürece sevgili dostlar, imtihanlarımız biraz zor olabilir ve açıkçası korktuklarımızla bol bol yüzleşebileceğimiz. Bakın yine iki bin yirmi dörde girdim. iki bin yirmi dörde de inşallah başka videoda konuşabiliriz. Özellikle iki bin yirmi dördün sonbaharı ile ciddi sınavlar hayatımızda olabilir. Biz daha Suudi Arabistan'ı çok konuşacağız. Ay derecesi üzerinde bir on sekiz Eylül iki bin yirmi dört, e, bir ay tutulması var. Şimdi tarihini tam, e, yanlış söylemek istemiyorum. Hemen astrolojik olarak evet on sekiz Eylül iki bin yirmi dört doğruymuş. yirmi beş derece Balık burcunda bir, e, sevgili dostlar ay tutulması var. Biz Suudi Arabistan'ı çok daha fazlasıyla konuşacağız. İyi ki Allah var diyorum. Herkes hak ettiğini yavaş yavaş bulur. Evet, e, iki bin yirmi dördü yine fazlasıyla konuşabiliriz ileriki süreçte ama unutmayın, e, korktuklarımızla yüzleşebiliriz. E, biz bol bol sadakamızı verelim. Biz en azından dünya genelinde olan oluyor sevgili dostlar. iki bin yirmi dörtte bakın The Economist'in kapağına baktınız mı hiç bilmiyorum. Hiç başka kişileri, e, teorisyen, e, hani böyle bunları komplo teorisyeni olarak görmeyin ki, e, kova ve oğlak vurgusu çok vardır. Çünkü, e, biraz daha hayata gerçekçi bakarlar. Lütfen, e, bize verilen mesajları okuyun. Astrolojik olarak döngüleri de bakın. Bakın mesela sekiz Nisan bin dokuz yüz seksen altı Aynı Güneş Tutulması serisi. iki bin yirmi iki yılında yazmıştım. Tarih tekerrürden ibarettir. Nisan bin dokuz yüz seksen altı. Bakın, e, Çernobil faciası var. Ve bu yılın gündeminin içinde üzgünüm ama nükleer var. Umuyorum, e, büyük bir, e, sıkıntılı durum yaşamayız dünya genelinde. Volkan aktiviteleri ülkemizde de, e, Uyuyan yanardağlarla ilgili gündemler olabilir. Biz yine de e, olumluya odaklanalım. Sadece farkında olun, korkmayın. E, olması gereken mutlaka olacaktır. Dediğim gibi e, Satürn balıkta, ruhsal olarak, mental olarak insanların, bizlerin bireysel olarak hem dünya genelindeki halkların biraz e, hayallerini yıkan gündemler olabileceğini belirtmek istiyorum. Lütfen artık ha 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 hi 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 değil, biraz ruh sağlığınıza e, önem gösterin. Birazcık ülke halkı olarak ay yay tarafına geçelim, okuyalım. Hayat felsefemizi, görüşlerimizi e, ön daha ön plana alalım. Bugünlük benden bu kadar. Sormak istedikleriniz var mıdır? Evet. Yoksa e, teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Mutlu, huzurlu günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.